Bana dünyayı kucakla deseler, gider anama sarılırım. Canım anam, senle her şeyim tamam. Anam, dünyadaki en sadık dostum. Rabbim seni başımdan eksik etmesin anam. Gözümün nuru, bir tanecik meleğim, eksik olma. Gözyaşlarımı dindiren, beni hayata getiren ve hayata bağlayan canım, canım anam. Her zaman başımın tacısın. Ana olmak çocuğunun canı yandığında keşke benim başıma gelseydi diye düşünmektir ana. Yüreğindeki ucu bucağı olmayan sevgin, sınırsız sabrın için teşekkür ederim anacığım. Tüm fırtınalarda sığınacağım tek limanım hep sensin. Hep de sen olacaksın ana. Hani hep sen dersin ya anne. Ana başa tac imiş, her yerde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş. Rabbim sana uzun ömürler versin anacığım. Ana hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa, benim olsa bir tane sen etmezsin anam. Yalanlarla dolu bu koca dünyada beni yalansız sevdiğin için teşekkür ederim anacığım. Kötülükler, yalanlar, hırslarla dolu bu dünyada beni en güzel şekilde sevdiğin için teşekkür ederim anacığım. Beni benden çok sevdiğine inandığım tek insan sensin ana. Tek insan sensin. İyi ki varsın ana. Her derdime derman olan, bana hep sahip çıkan sen oldun ana. Bana verdiğin o kocaman, o kocaman sevgi için sana minnettarım ana. Senin hakkını ödeyemem. Seni sevmeye ömrümü yetiremem. Bütün dünya benim olsa bir tane sen etmez ana. Bir tane sen etmez. Bu dünyadaki en güvenli sığınacağım senin kucağın, benim anam olman bu dünyadaki en büyük şansım. Ellerinden öpüyorum canım anam. İyi ki varsın. Rabbim sana uzun ömürler versin. Kurban oldum. İyi ki varsın.